Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Takipçimizin gönderdiği 3. güç kaynağının tamir videosuna geçtik. Videodan önce güç kaynağının bir kısa devre var mı kontrol ettim. Giriş katında ve kısa devre yoktu. Seri lamba devresiyle enerji verdiğimde ampulüm yandı arkadaşlar. Bu da bir kısa devre olduğunu gösteriyor. Daha önce takipçimiz bu kartın çalıştığını ve şu çıkıştaki kondansatörlerin değişimi için birisine verdiğini ve kondansatörler değiştikten sonra bir daha hiç çalışmadığını söyledi. Öncelikle bir kısaca kartın yapısından bahsedeyim, hakim olmayanlar için. Burada sigortamız var. İzoleli bir şekilde sigortamız ve buradaki bobin, filtre bobinleri ve kondansatörlerinden geçen 220 volt. Burada gördüğünüz köprü diyotla doğrultuluyor. Yine aynı şekilde şuradaki bobinimizden de geçiyor, filtreleniyor ve buradaki kondansatörlerimize 320 volt gibi bir voltaj depolanıyor. Burada transistörlerimiz, burada da PWM kontrolcümüz var. Öncelikle şuradaki trafomuzda standby 5 voltumuz oluşturuluyor. Ardından arkadaşlar yeşil kabloya tetik verdiğimiz an buradaki kontrolcü şurada gördüğünüz optokuplörler aracılığıyla buradaki soğutucu altında bağlı transistörleri sürerek ana voltajların bu trafo üzerinden çıkmasını sağlıyor. Bu kartın üzerinde gördüğünüz gibi 2 adet trafomuz var. Gate trafosu yok. Sadece 5 volt standby trafosu ve ana trafomuz var. Gate trafosu yerine de şurada gördüğünüz 3 adet optokuplör kullanılmış. Bunun bir tanesi muhtemel standby'ın optokuplörüdür. Diğer ikisi ise buradaki bizim ana transistörlerimizi süren optokuplörlerdir. Kartın arka yüzeyini çeviriyorum arkadaşlar. Şimdi size bir videodan önce baktım. Arızasını göstereyim. Yakınlaşalım da hem birazcık karta. Karta biraz yakınlaştık arkadaşlar. Şurada giriş katımızda bir jumper'ımız var. Şuradan buraya atlayan bir jumper. Kartın kondansatörleri değiştirilirken buralarda lehimler birbirine karıştırılmış. Yani yollar birbirine lehimlenmiş arkadaşlar. Lehim yapan arkadaş çok kötü bir lehimleme yapmış. Şurayı ayırdım. Şuradaki zener diyotlarda kısa devre vardı. Bu kısa devre burayı ayırınca kalktı. Fakat kartın her tarafında aynı şekilde sıkıntılar var. Lehim yapan arkadaşın kullandığı lehim hem çok kalitesiz hem de kötü bir işçilik yapılmış. Şöyle mesela şuraları göstereyim bakın. Lehimler boşta. Top şeklinde kalmışlar. Koyular zaten. Renginden de belli arkadaşın yaptığı lehimler. Şurası mesela renkleri çok koyu. Bakın aynı şekilde burada da var. Burası da oynuyor arkadaşlar. Tamamen boşta. Şimdi bu lehimleri düzelteceğim hepsini tek tek. Şöyle bakın. Buraları da birbirine kısa devretmiş lehim yaparken. Buradaki bütün kısa devreleri kaldıracağım. Lehimlerin hepsini düzelteceğim. Ardından genel bir ölçüm yapıp kartın temizliğini yapıp kartımıza enerji vereceğiz. Bu kartı kaldırabilirsek arkadaşlar, yani çalıştırabilirsek Bu kart gerçekten güçlü bir kart. İşimize yarar. 1-2 hafta önceki yaptığımız akü şarj aletini de bir arkadaşımıza hediye ettik çekilişle. Bir önceki videoda söylediğim gibi bu kartlardan bir tane daha sağlam kart çıkartıp arkadaşlar tekrar bir akü şarj aleti yapacağım. Yine sizlerden bir kişiye yaptığım bu şarj aletini hediye edeceğim. İnşallah. Şimdi şu kartı bir kaldıralım arkadaşlar. Önce lehimleri ben bir düzelteyim. Ardından tekrar videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, arka yüzeydeki bütün lehimleri düzelttim. Kartın zaten başta söylediğim gibi köprü diyot ve transistörlerinde herhangi bir kısa devre yoktu. Sadece arkada gösterdiğim zener diyotlarda sıkıntı vardı. Lehimleri düzelttim. Arkadaşın lehimlerine bakarak güvenmedim. Kondansatörlerin hepsini yerinden çıkarttım. İki tane kondansatörün yönünü yanlış takmış. Onları da düzelttim. Karta kabaca yine bir baktım. Köprü diyot, transistörler sağlam. Şimdi seri lamba devresiyle şu siyah kablodan 220 volt bağlantımızı yaptık. Enerjimizi vermeye hazırız. Şöyle 24 pin bağlantım burada. Enerjimi veriyorum arkadaşlar. Verdim. Seri lamba ampulüm bir kere yandı ve söndü. Bu buradaki kondansatörler şarj olurken bir kere yanar ve sonradan söner. Şöyle bir standby voltajımız var mı ona bir bakalım. Mor kablomuz şurada. Şu şekilde 5.41 voltluk standby voltajımız çıkmış arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi hemen yeşil ve siyah kabloyu kısa devrederek diğer voltajların çıkıp çıkmadığına bakalım. Şöyle gösteriyorum, bakın. Yeşil ve siyahı kısa devrettim. 12 volta bakıyorum arkadaşlar. 11.87 volt çıkmış. 3 volt hattına bakıyorum. 3.36 voltum çıkmış. Son olarak da 5 voltuma bakıyorum. 5.01 volt. O da çıkıyor arkadaşlar. Kartımızın üzerinde kondansatör değişimi yapılırken kötü bir işçilik ve kötü bir lehim kullanılması nedeniyle kısa devreler oluşturulmuş. Bazı kondansatörler yanlış takılmış ve bu yüzden kart çalışmıyormuş, çöpe gidecekmiş. Sadece üzerindeki lehimleri düzelterekten kartın tamirini yaptık. Kartımız sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Şimdi bu karta bir kutu bulacağım veya diğerlerinden arızalı kutusu olanlardan arızalı çıkan olursa onların birinin kutusuna takacağım ve kullanmaya hazır bir kart. Gerçekten güçlü bir kart arkadaşlar. Bu soğutucularından belli oluyor zaten. Bu kartların hepsini gösterdiğim videoda bunun transistörlerini de gösterdim. Şurada bakın, yüksek kılıflı transistörlerimiz var.
Aynı şekilde köprü diyotumuz, kondansatörlerimizin kapasitesinin yüksek olması, çıkıştaki bu bobinlerin sayısı hepsi kartın çok yüksek akım verdiğini gösteren önemli parçalar. Buradaki trafonun yüksekliği de aynı şekilde. Bir tamir videosu değildi aslında bu. Gördüğünüz gibi bir yapılan hatayı, yanlışı gösterdiğim bir videoydu. Bizden önce kart üzerindeki tüm kondansatörleri değiştiren arkadaşın hatalarını gördük ki aynı hataya siz de düşmeyin. Lehim yaparken dikkat edin arkadaşlar. Bir yerleri birbirine kısa devre etmemeye özen gösterin. Kullandığınız lehim telinin kalitesine vesaire özen gösterin diyorum. Videoyu sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.